Bak şu taşların üstünde yazı falan olabilir. Burada yok. Bunun üstünde bir şeyler var da. Bakalım ne yazıyor. Şuradaki. Çok net okunuyor bu yazı. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Mezar taşı olabilir. Şöyle koyalım. Burada da sanki bir mezarlık var. Türbenin içinde bir mezarlık. Burası da mezarlığa benziyor. Caminin içerisinde bir mezarlık sanki. Batman'ın Sason ilçesinde Karameşe köyünün arka taraflarındayız. Biz genelde Sason'da gezgin olarak bütün yüksek dağları, tarihi eserleri, Mereto Dağı'ndan Zoveser Dağı'na kadar eski kiliseleri böyle geziyoruz. Bugün de Karameşe'nin arka taraflarında böyle gezerken böyle yükseklikte gibi bir şey fark ettik. İçine girince camiyi andıran bu yapıyla karşılaştık. Çok eski tarihe ait olduğu zaten yapı taşlarından, mimari eserlerinden belli oluyor. Burası da mihrap olduğu için burasının cami olduğu kanaatine vardık. İçeride iki oda şeklinde, arka odada bir mezar yeri olduğunu tahmin ettiğimiz bir bölüm var. Ee, sanki buraya tarihi eser kaçakçıları fazla uğramış. Bir hasar verildi buraya. İçinde e, bulunan serinletici küpler hasar görmüş şekilde şu an. Burası e, üçte iki oranında yerin altında olduğu için dışarıdan pek fazla dikkat çekmiyor. Tabii yaklaştıkça burada bir yapı olduğu anlaşılıyor. Biz de e, etrafında dolaşırken buraya giren kapıyı fark ettik. Kapıya girince böyle geniş bir alanın içine girdik. Tabii ilk bakışta buranın e, cami olduğu belli oluyor. Biz de bu mihrabı görünce o kanaate vardık. İçeride iki oda var. Şu arka taraftaki odada bir mezarlık yeri olduğunu zannettiğimiz bölüm var. Buranın tarihçilerimiz tarafından araştırılmasını ve gerekirse restore edilip turizme kazandırılmasını istiyoruz.